Babadan zengin İmamoğlu yatay geçiş için hazırladığı belgede fakir olduğu için geçiş yapmak istediğini söylemiş. Bu beyanını da Candaş Tolga'nın programında sorulan soru üzerine utanmadan sıkılmadan sanki normal bir şeymiş gibi yüzsüzce kabul ediyor.
Ee, geçiş evrakında maddi durumum kötü olduğu için geçiş talep ediyorum yazmışsınız. Deniyor ki ya Ekrem İmamoğlu'nun babası müteahhit, Girne Amerikan Üniversitesi de paralı bir üniversite. E, demek ki vaktiniz, maddi durumunuz gayet iyi. Bu durum çelişkili değil mi?
Hayır, çelişkili değil. Şöyle, babam İstanbul'a gelmiş, amcalarım Trabzon'da. İş yaşamına katılmak istiyorum. Babam İstanbul'da yalnız, ona yarenlik yapmak istiyorum ve yanına o da beni çok istiyor. Yanıma gelsin, hem burada okusun hem çalışsın. Ki öyle oldu. Ben hem geldim hem iş hayatında babamla beraber doksan yılından beri çalışıyorum. Ve şirketini benim e, ortağım. Şirketi de birlikte burada yeşerttik, büyüttük. Trabzon'da farklı işlerimiz vardı. Orada farklı e, dinamikler, farklı sorunlar vardı. Öyle bir dönemde muazzam bir süreç yaşadım. Bunlar benim hayatım diye anlatıyorum sana. Yoksa muhatap almam bu sorularını diploma ile ilgili olsa yani Candaş Bey. Keyif alıyorum bunlardan, benim hayat hikayem.
Dikkat edin, Candaş Tolga'ya cevap verirken hiç utanıyor mu, sıkılıyor mu? Fakir olduğu yalanını sanki normalmiş gibi nasıl da anlatıyor. Bu cevapta laf cambazlığından başka ne var? Bu tip hokkabaz siyasetçilere bu ülke doydu. Bu adamın bir tane düzgün işi, alın teriyle kazandığı tek kuruşu yoktur, emin olun.
Ya her şey mi fırıldak olur senin arkadaş? Dönüyoruz şuraya. Şuraya dönüyoruz. Fakültemize niçin yatay, yatay geçiş yapmak istiyor? Ekonomik durumum iyi olmadığından. Ya bu adam babası müteahhit değil mi? Bak ekonomi fakir bu. Bir dakika girme araya. Şimdi bu fakir. Fakir İmamoğlu. Dönüyorsun. Bak dönüyoruz. Fakir İmamoğlu'nun referans gösterdiği ismi var. Kim? Türkiye Büyük Millet Meclisi Ankara Milletvekili ve Me- Meclis Başkanlığı yapmış Necmettin Karaduman.
Karaduman.
Ya sen nasıl bir fakirsin? Böyle bir fakirlik var mı? Ben tanımam mesela meclis başkanını ben gösteremem. Ben böyle bir fakir tanımıyorum yani.
Babanızın işi müteahhit yazıyor zaten.
Babanızın işi nerede? Bir dakika onu kaçırdım.
Hemen altında Necmettin Karaduman'ın hemen altı bak.
Babanızın işi müteahhit. Ya bir tane ya bir tane fakir müteahhit göster bana ya.
E belki küçük çaplı işler yapıyordur belki o dönem.
Ya be utanmaz adam. Sen buraya babam müteahhit yazmışsın. Buraya da ekonomik durumum iyi değil demişsin ya.
İmamoğlu'nun diploması ile ilgili skandallar, gizem, gerilim dizisi tadında devam ediyor.
Ben Ekrem İmamoğlu namus ve şeref sözü veriyorum ki
Ben İstanbul Üniversitesi'ni kazanacağım, kazanacağım, kazanacağım. Allah şahit, buradan söylüyorum.
E sen üç yüz yetmiş beş puanla girdiğin Gir-, Girne Üniversitesi'nden hangi şartlarla İstanbul Üniversitesi'ne geçtiğini izah edemiyor. Cevap da veremiyor.
İmamoğlu'nun diplomasının iptal edileceğini söyledim. Hatta bana dediler ki ya hayırdır niye böyle söylüyorsun falan filan. Çünkü raporlar, YÖK'ün raporu açık ve net. Bunun baskıyla maskıyla değil, somut gerçeklikle alakası var.
İstanbul Üniversitesi e, kararını da vermiş, yazıda yazılmış.
Aa, İstanbul Üniversitesi yazıyı yazmış mı?
Evet, İstanbul Üniversitesi de e, YÖK'ün e, yazdıkları çerçevesinde karar almış ve yatay geçiş konusunda usulsüzlükler olduğunu kabul eden bir yazı, o çerçevede bir yazı hazırlamış. Ekrem İmamoğlu'nun diploması ile ilgili.
Ama yani heh, buyurun, buyurun.
Ve yatay geçişinde usulsüzlük olduğunu tespit etmiş.
Babada para bol, siyasetçi tanıdıklar da var. Ne gireceksin sınava? Hop Kıbrıs. Tenekeden teyyare bir okuldan Türkiye'nin en köklü üniversitesine zıplayıver. Olsun bitsin. Kanunmuş, kuralmış, denklikmiş. Kimin umurunda? İmamoğlu sadece diplomasını değil, her şeyi parayla satın almaya alışmış. Ağzında altın kaşıkla doğmuş bir tip.
Diplomayı satın almış.
Bir Aziz Nesin karakteridir. Delegeyi satın alıyor, diplomayı satın alıyor, medyayı satın alıyor.
Bunun örneğini kurultayda millete nasıl para ve bin iki yüz adet iPhone dağıttığından biliyoruz.
E, şimdi Mücahit Bey telefonu söyleyince aklıma geldi. Kurultayda dağıtılan bir de cep telefonları vardı biliyorsunuz.
Bilmem ne kadar laptop, bilmem ne kadar iPad, bilmem ne kadar akıllı telefonların o iyisinden.
Tabii, tabii.
Mesela bir tatil, yani bak ben neler verildiğini, ya ben diyor mesela bir tatil paketi aldım işte Avrupa'ya bir hafta eşimle beraber.
Hocam bunu bir de sen ben söylemiyorsun ha. Cumhuriyet Halk Partili.
Ya hayır, ya onu söylüyor zaten. Ben bunu bilemem ki.
Evet.
C H P'liler söylüyor.
Bir şey soracağım.
Bir dakika dur.
O I M E I numaraları üzerinden kimlerin şu anda kullandığını, bir kısmının da sattığını biliyoruz cep telefonlarını.
Ya inanılmaz
Kurultaydan sonra.
Tabii tabii.
ayrıntı var sizde Nuray Hanım ya.
Evet.
Bir şey soracağım.
Ekrem'in para yedirmediği ya da çıkar ilişkisi olmadığı herkes çöp bir üniversiteden Türkiye'nin en iyi üniversitelerinden birine yatay geçiş yapılamayacağını bildiği için diplomanın dalaverelerle alındığının farkında. Bundan dolayı diplomanın da iptal olacağını herkes biliyor, biliyorsunuz. Sözcü ve Halk T V'de hiçbir zaman farklı görüşü bir insanı açık oturuma almazlar. Çünkü propagandaları sekteye uğrayacak, biliyorlar. Öyle ki Sözcü T V'de İmamoğlu'nun diplomasının meşru olmadığını söyleyen birisi çıkınca bakın nasıl kin ve nefretle saldırıyorlar adama.
Yasal olarak Ekrem İmamoğlu'nun bir sorumluluğu yok. Ama eksik ve kusur var mı İstanbul Üniversitesi'nin? Bence hala var.
Hayır, bence yok.
Ben bin dokuz yüz yetmiş altıda ben üniversite sınavlarına girdim. Ben üniversite sınavlarında yetmiş altıda vardı. yetmiş üç rahmetli Altan Günalp vardı. Yapılırdı, hatırlıyoruz falan. Herkes harıl harıl hazırlanırdı. Şimdi böyle bir şöyle bir yöntem yani yasal olarak değilse de meşruiyet sorunu tartışılır. Meşruiyet sorunu. Ama bu meşruiyet sorunu legal olarak bağlamaz kimseyi. Ayrı bir şey.
Tabii, tabii.
Ama hukukta da bir meşruluk kavramı vardır. Ne demek istiyorum ben? Lütfen hiçbir üniversite kendine alınmasın lütfen. Yani bunu örnek vermek için sadece, sadece söylüyorum. İstanbul Üniversitesi'nde hocam dediği gibi Cerrahpaşa Çapa var, Hacettepe var. Hadi Hacettepe'yi diyelim. Hacettepe hayaliyle yanıp tutuşuyor. Çocuk çok çalıştı, giremedi. Ama tıp okumak istiyor. Pamukkale tıbbı tutturdu mesela. Gitti Pamukkale tıp okudu. İki sene sonra Hacettepe'ye başvurduğunda notları iyiyse bile Hacettepe'nin şuna bakması lazım. Benim en son aldığım öğrencinin en az onun kadar puanı var mı yok mu? Ona bakacak. Şimdi İstanbul Üniversitesi'nde ben orada intibak komisyonunda ya da yatay geçiş komisyonunda olsaydım neye bakardım biliyor musun? Ekrem İmamoğlu kaç yılında girmiş üniversite sınavına? bin dokuz yüz seksen sekizde. Ne girdiyse eğer. Ne puanı almış? Oho, benim İngilizce işletmeye en son girenin daha düşük. Red derim. Red derim.
Ama işte bugünün
Meşruluk sorunu var yani.
Hoca, şimdi
tartışması bu mu?
Meşruluk sorunu var.
bakın hocam, siz bunu söylediğiniz zaman bu son derece yanlış alınan, anlaşılabilen, son derece sanki yapılan işlemin altında herhangi bir şey varmış gibi algılanan, hiçbir surette meşruti, meşruiyet sorunu yok.
Hayır. Bu meşruiyet sorunu var yani. Bence var.
Siz eğer bugünkü mantıkla, bugünkü şartlarla bunu söylüyorsanız ve bugünkü anla, bugünkü kurallara göre söylüyorsanız ve bundan doksan otuz beş sene öncesine bahsediyorsanız,
Hocam altmış altıdan beri falan Türkiye'de üniversite sınavları var. Türkiye'deki üniversite sınavlarında alınan puanlara, üniversitenin aldıkları öğrencilerin puanına göre söylüyorum.
hocam yok böyle bir şey söylemiş. Hocam siz bunu söylediğiniz zaman ortada bir meşruiyet sorunu var dediğiniz zaman benim demin söylediğim şeye gelirsiniz.
Peki hocam şimdi
Sanki hukuki kuruluş Ekrem İmamoğlu'nun girişinde sanki herhangi bir problem varmış gibi yaparsınız. Hukuken hiçbir problem yok. Bu kadar basit. Meşruiyet sorunu da yok. Niye? Çünkü koca İstanbul Üniversitesi kendisine alacağı öğrenciler için şart belirlemiş kardeşim. Burada bir tek Ekrem İmamoğlu mu başvuruyor?
ama şimdi siz hepsi, hocam hepsini siz birbirine karıştırırsınız.
Başkaları da başvuruyor.
Ya siz hukukçusunuz. Hukuk başka bir şey, meşruiyet başka bir şey.
Hayır hocam, bu
Hukuken bir sorun olmayabilir. Yani olmayabilir. Ama meşruiyet sorunu var mı?
hocam bu olayda yok.
Şimdi sizi, hayır şimdi sizi, hocam, hocam ben bence var.
Hocam bu olayda yok. Kusura bakmayın. Siz böyle konuştuğunuz zaman olmaz.
Hocam otuz beş sene geçmiş ama burada burada yani Türkiye'de üç yüz bininci, dört yüz bininci eğer girdiyse sınav olan bir öğrenci ilk yedi binde alan bir bölüme girerken bakılır.
Hangi yedi binden bahsediyorsunuz hocam?
Aldı. Ya
bin dokuz yüz doksan yılında yedi bin mi vardı Allah aşkına, yapmayın. Şimdi söylüyorsunuz yedi bin.
hocam sıralama yok muydu ya?
yedi.
Aa, yok muydu sıralama hocam ya?
Nerede işletme fakültesi yedi binden alıyor?
Allah. Her zaman vardı ya.
Ne münasebet hocam?
Olur mu?
Peki, tamam.
Boğaziçi Üniversitesi'ne ben girdiğim zaman ilk beş yüze göre giriyordu, bine göre giriyordu.
Hocam siz Boğaziçi Üniversitesi'nden bahsediyorsunuz. Ben kendi fakültemden, kendi Ben bin dokuz yüz seksen üç yılında girdiğim zaman bin altı yüz kişi alınıyordu. bin altı yüz kişi alınıyordu ama bilmem kaç bininci de giriyordu.
Hocam.
Hmm.
Bugün İstanbul Hukuk Fakültesi'ne dört bin beş yüz kişi giriyor. Ne yapalım yani bin dokuz yüz doksan yılına vay İstanbul Hukuk Fakültesi'ne dört bin beş yüz kişi şimdi ilk dört bin beş yüz giriyor diye onu mu tartışalım? Böyle bir şey olabilir mi?
Bugünün konusu bu değil bence.
bin dokuz yüz doksan yılında nasıldı ortam? bin dokuz yüz doksan yılında İstanbul İşletme Fakültesi nasıldı? Hangi kaç bininciden alıyordu?
Ya hocam ne fark ediyor? Yani şimdi hayır çok hiç fark etmez hocam.
Çok şey fark eder hocam.
Ya hocam savunmak için bütün kuralları ihlal ediyorsunuz.
Hayır fark eder hocam.
Bence hoş değil.
Hocam siz de bu noktaya gelmek için son derece ters yorum yapıyorsunuz.
Hayır değil. Hayır, hayır, hayır.
Ara
Hiç
Siz, siz
veriyorum.
kusura bakmayın.
komisyonda üyesiniz. Çağ Üniversitesi diyelim ki hukuktan geliyor.
Ara veriyorum. Zaten ara vakti geldi.
Komisyondasınız. Bakmaz mısın sen kaç puanla girdin oraya?
Mithat Bey.
Burası kaç puan istiyor?
E bunlar bakmamış mı hocam?
Hocam
Mit,
Ne
bakmamışlar işte ya.
mit.
münasebet, nereden çıkartıyorsunuz bunu?
Bakmamış üniversite. Ya hocam olur mu?
Siz o zamanki komisyon musunuz?
Ya hocam o zaman girse,
O zamanki kuralları
Tamam.
girse.
Şöyle yapalım.
siz mi koydunuz?
Ben kalkayım burada bir.
Hocam girse o zaman Girne Amerika'ya nasıl gidecek ya?
Tamam. Ee, zaten tamam.
Hocam Girne Amerikan'a gitmiş çünkü oraya girmiş.
Şey, e, zaten bir ara vakti geldi.
Ben diyorum ki hepsi karışık.
Ee, gerçekten vakit geldi.
Böyle şey olur mu? Bu kadar karıştırmak için ortalığı.
Yoksa bölmüyorum. Ee,
Bakın, Girne Amerikan Üniversitesi'nin kurucusu Özalp Tozan, Girne Amerikan Üniversitesi'ne girişlerin sınavsız ücret karşılığı yapıldığını açıkladı. Ayrıca İmamoğlu'nun yatay geçiş yaptığı dönemde YÖK'ün Girne Amerikan Üniversitesi'ni tanımadığını doğruladı. Yani YÖK'ün tanımadığı bir üniversiteden İstanbul Üniversitesi'ne denklik vermesi imkansız. İmamoğlu'nun kontrolünü iyice kaybettiği görülüyor. Sinirleri iyice bozulmuş. Durup dururken sağa sola meydan okuyor. Kendi kendisine sloganlar atıyor. Bağırıp çağırıyor. Adaylık krizi geçiriyor adeta. İşi gücü bırakıp C H P'de adaylık süreci başlattı. Sonra çıkıp Anadolu'yu turlamaya başladı. Mitingler yapmaya çalışıyor. Diplomamı bırak, karşıma çık diyerek de meydan okuyor kendi kendisine. Ortada ne seçim süreci var ne de seçim tarihi. Şehir şehir dolaşıp ben Cumhurbaşkanı olacağım diye bağırıp duruyor. Normal bir ruh hali değil. Mansur Yavaş bile bu durumu tuhaf karşıladığı için yahu daha çok var seçimlere, şimdi kendi işimize bakalım deme gereği duydu.
Ne demek ya, İmamoğlu'nun arkasında sıra olan adamlardan ne olur ya? Memlekete ne hayır gelir ya? Bir Laz müteahhit ya. iki bin on bir yılında gitmiş. A K beş çeteye gitmiş, beş çete bunu almış, A K P'den başkan yapacak, yapmamışlar, gelmiş C H P'den olmuş. Ve bu adamın bir de o kadar terbiyesiz adam ki servetini saklamış C V'den. Hani servet beyanı vardır ya, evet. Saklamış. Uğur Dündar da soruyor, diyor ki o benim şirketim. Baba baba. Sözcü T V'de diyor ki Uğur Dündar soruyor, bu şirket var diyor, niye yazmamışsın diyor. Tabii kamuoyunda patlayınca. O benim değil diyor, şirketimin diyor. Cümleye bak yani. Benim değil, şirketimin. Yani şirketim benim değil mi? <laughs> Ne yapıyorsunuz siz? İnsanları bu kadar da kurbağa, enayi, salak yerine koyuyorlar. Bunu da nerede yapıyorlar? Çağdaş Live Sözcü T V'de yapıyor. Kim yapıyor? Uğur Dündar. İkinci bir soru var. Uğur Dündar şunu soramıyor. Ya bu şirket senin değil mi? Seninse niye yazmadın? Tekrar niye sormuyorsun? Ama hepsi arkaya girdi.
Artık onun yanlışları, onun
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla sürdüreceğiz.